Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındasınız. Arkadaşlar deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Bilgi Sarmal'la arkadaşlar branş denemelerinin A Y T'sini çözüyorduk. Ona devam ediyoruz. Beşinci denemedeyiz. Hemen başlayalım. Biyoloji öğretmeni Beyza Hanım sınıfa fotosentez ve oksijen solunumda görülen ortak olayların neler olduğu sorusunu yöneltiyor. Buna göre sınıfta soruya cevap veren öğrencinin hangisinin yanıtı doğrudur diyor. Arkadaşlar fotosentezin ışıklı reaksiyonunda A T P üretiliyor. Işıktan bağımsız reaksiyonda kullanılıyor. Demek ki fotosentezi hem üretilip hem tüketiliyormuş. Sonunda arkadaşlar ilk başta ne oluyor? iki A T P glikozun aktifleşmesi için harcanıyor. Devamında arkadaşlar hem glikolizde hem Krebs'te hem de E T S'de A T P sentezleniyor. O zaman ikisi için de arkadaşlar bunu söyleyebiliriz. Suyun fotolize uğraması, arkadaşlar foto diyor zaten dikkat ederseniz. Fotolize demek arkadaşlar suyun ışıkla beraber parçalanması demek. Dolayısıyla arkadaşlar bu fotosentezde olur, solunumda olmaz. Karbondioksit arkadaşlar fotosentezde tüketilirken oksijenli solunumda üretilir. Doğru cevap veren arkadaşlar kim burada? Bahadır'mış. İkinci soru arkadaşlar oksijen solunumla ilgili bazı olaylar verilmiş diyor. Bunların diyor gerçekleştiği evreler diyor. Hangisinde doğru verilmiş? Arkadaşlar şöyle bir özetleyelim isterseniz kısaca. Bakın glikozu önce alıyoruz. Bundan iki tane arkadaşlar ne sentezliyoruz? Pürüvik asit üretiyoruz. Bu esnada arkadaşlar iki A T P harcanıyor. Ondan sonra dört A T P sentezleniyor. <clears throat> Pardon. Ondan sonra iki tane de N A D ne yapıyor arkadaşlar? Hidrojenleri yakalayarak indirgeniyor. Sonra pürüvik asit arkadaşlar e, Krebs'e girmeden önce ara reaksiyonu var. Bir mitokondri oluyor bundan sonrası. Tabii ökaryotlar için. Neye dönüşüyor? Asetil koenzim A'ya dönüşüyor. Daha sonra arkadaşlar asetil KoA Krebs'e giriyor. Derken Krebs döngüsü filan. Bakın şu Krebs hazırlık evresinde karbondioksit açığa çıkıyor. İki tane. Ondan sonra cuma iki tane de N A D hidrojen yakalayarak tekrar indirgeniyor. Krebs'te ne oluyor arkadaşlar? Krebs reaksiyonlarında işte altı tane N A D H oluşuyor. Ondan sonra cuma iki tane F A D H iki oluşuyor. iki tane F A D H iki oluşuyor. Ondan sonra cuma dört tane karbondioksit açığa çıkıyor burada. Ondan sonra cuma iki tane de A T P sentezleniyor. Hangi yöntemle? S D F. Substrat üzerinde fosforilasyon. Aynı şekilde şu glikolizdekiler de gene substrat üzerinde fosforilasyonla sentezleniyor. Devamında zaten arkadaşlar E T S var. E T S'de ne oluyor? Şuradaki N A D'ların ve F A D'ların e, tuttuğu hidrojenleri aktararak A T P sentezleniyor. E T S dediğimiz basamakta işte E T S elemanları var burada. Derken arkadaşlar e, N A D'lar ve F A D'lar burada elektronları aktarıyorlar. Hidrojenlerin elektronlarını, protonlar işte zarlar arası boşluğa pompalanıyor falan derken arkadaşlar burada N A D'lar tabii ki ne yaptılar? Hidrojenlerini verdikleri için N A D H N A D''a dönüşüyor. Yükseltgeniyor burada. Aynı şekilde F A D da arkadaşlar, F A D H iki yani burada hidrojenlerini vererek Yükseltgeniyor ve F A D'a dönüşüyor. Ve burada arkadaşlar tabii ki A T P sentezleniyor. Bu A T P sentezleme yöntemine biz ne diyoruz? Oksidatif fosforilasyon. Konuyu bir özetlemiş olduk. Bakalım diyor ki bize e, substrat üzerinde fosforilasyon nerede olacak arkadaşlar? Bakın glikolizde olur. dört A T P. Bir de ne var? iki A T P de Krebs'te var. Evet. Oksidatif fosforilasyon nerede olacak? Sadece E T S'de olacak. Karbondioksit çıkışı arkadaşlar. Ara reaksiyon burada vermemiş bu Krebs hazırlığı. Krebs'te sadece olacak. N A D'ın indirgenmesi ne demek? Hidrojen yakalanması. Glikolizde, Krebs'te yakalar, indirgenir. E T S'de vererek hidrojenler yükseltgenir. Ondan sonra cuma. Oksijen indirgenmesi arkadaşlar E T S'nin sonunda elektronlar kim yakalar zaten? Oksijen. Son elektron tutucusu bu. Elektronları ve hidrojenleri alarak arkadaşlar ne oluşur? Su oluşur. Oksijen burada indirgenmiş olur. Bu durumda cevabımız arkadaşlar Adana oldu. Üçüncü soru arkadaşlar protein sentezi ile ilgili. Ne diyor burada? Diyor ki protein sentezi sırasında gerçekleşen olayların diyor bazıları X ve Y ile gösterilmiş. X nedir arkadaşlar? D N A'dan R N A sentezi, yani transkripsiyon. Y nedir arkadaşlar? Translasyonla beraber amino asitler arasında peptit bağı kurularak protein sentezleniyor. Okunma burası. Translation. Diyor ki bize X, Y olaylarında ortak olarak tüketilir diyor. He. Şimdi arkadaşlar nükleotit tüketilebilmesi için ne olması lazım? R N A ya da D N A zinciri kurman lazım. Bu ne zaman olur? D N A kendini eşlediği zaman nükleotit zinciri kurulur. Harcanır yani ortadaki nükleotitler adenin, timin, guanin, sitozin harcanır. R N A sentezlerken de arkadaşlar burada ne yapıyorsun? Zincir kuruyorsun. R N A zinciri. E bundan yapsa nükleotitler var. Adenin, e, guanin, sitozin orası. Bunları kullanıyorsun. Ama okunma sırasında arkadaşlar bakın mevcut zinciri burada okuyoruz biz. Yeni bir R N A zinciri kurmuyoruz ki veya D N A zinciri. Burada ne yapıyoruz? Amino asit zinciri kuruyoruz. Nükleotit tüketimi arkadaşlar transkripsiyonda olur ama translasyonda olmaz. A T P arkadaşlar e, sentez yapıyorsun. Sentez reaksiyonları arkadaşlar hepsinde A T P harcanır. Birinde protein sentezi yapıyorsun burada. Burada ise e, R N A sentezi zincir kuruyorsun gene. Bu sefer de arkadaşlar bakın amino asit burada tüketilir ama burada tüketilmez. Tamam mı? Ne olur burada? Nükleotit tüketerek zincir kurdun. Burada ise amino asitler arasında peptit bağı kurduğun için ortamdaki amino asitler azalır. Proteine dönüşüyorlar yani. Dolayısıyla bunları amino asit tüketimi olarak ifade ederiz. Dolayısıyla bu da Y'de olur, X'de olmaz. Cevabımız yalnız iki oldu. Dördüncü soruda arkadaşlar solunumla ilgili bir soru. Diyor ki iki ayrı cam kaptaki canlılar belirtilen koşullarda bir süre bekletiliyor. X ve Y ortamları ile ilgili olarak diyor hangileri ortaktır diyor. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Etil alkol fermentasyonu yapan bakteri var. Burada ise oksijen solunum yapan bakteri var. Arkadaşlar etil alkol fermentasyonu ne çıkacak? Karbondioksit çıkacak. Karbondioksit arkadaşlar Koch tarafından tutulacak. Yani burası bulanacak. Termometre arkadaşlar bu tarz soruda eğer solunum varsa bütün solunumda arkadaşlar ısı oluştuğu için termometredeki sıcaklık seviyesi artar.
Tamam mı? Ondan sonra cuma. Ee, burada arkadaşlar e, karbondioksit ve su oluşuyor biliyorsunuz. Oksijen solunumda. E, karbondioksit çıktığı için kok gene bulanacak. Ondan sonra cuma. Kok kirlenmesi ortak. E, cıva seviyesi artar termometrede. Çünkü sıcaklık her iki tarafta da artar. Isı oluşur. E, glikoz azalır. Çünkü solunum yapılıyor her iki tarafta. Glikozu kullanıyorlar solunumda. Ortam pH arkadaşlar azalmasından bahsedilebilir burada. Çünkü burada karbondioksit çıkıyor, burada karbondioksit çıkıyor. pH düşebilir. Artması arkadaşlar gerçekleşmez burada. Cevabımız bir iki üç oldu. Biyoloji öğretmeni Ümit Bey dolaşım sistemi ile ilgili aşağıdaki diyor doğru yanlış testini oluşturmuştur. Bunlar diyor hangileri doğru yanlış testinin cevabı hangisidir diyor. Kan ozmotik basıncının tüm damarlarda sabit olmasının sebebi kan proteinleridir. Evet, kanda bulunan arkadaşlar albümin, globulin gibi kan proteinleri kanın protein ozmotik basıncının yirmi beşte sabit kalmasını sağlıyor. Bu doğru. Lenf sistemi de arkadaşlar toplar, kılcal ve lenf düğümleri var. Doğru arkadaşlar. Atar damarı yoktur bunun. Atar yani toplayan bir sistem ya. Kılcalları var. Kılcallar birleşip toplara bağlanıyor. Toplarlar da arkadaşlar bölge bölge lenf düğümlerine uğrayarak orada mikropların arındırılıyor. Lenf sıvısı. Ondan sonra cuma tekrar kan dolaşımına katılıyor. Bu da doğru arkadaşlar. Atar damarı yoktur. Kalp atım hızını adrenalin ve asetilkolin diyor azaltır diyor. Arkadaşlar adrenalin biliyorsunuz kalp atışını hızlandırır. Bu ikisi benzer etkiye sahip zaten. Cevabımız ne oldu? C oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar sindirim sistemi ile ilgili. Aşağıdaki tabloda sindirim sisteminde görevli hormonlar ve etki ettikleri organlardaki işlevleri gösterilmiş diyor. Buna göre diyor hangisi gelmelidir burada numaralandırılan yerlere. Bir arkadaşlar ne diyor? Mideyi etkiliyormuş ve mide özsüyü salgılamasını sağlıyormuş. Bu kimdir? Tabii ki gastrin hormonudur değil mi? Gastrin hormonu. Sekretin hormonu ne yapar? Pankreası etkiler arkadaşlar. Pankreasa bikarbonat iyonları salgılatır. Bikarbonat iyonları salgılamasını uyarır. Kolestokini ne yapar arkadaşlar? Safra kesesini kasılarak içindeki safrayı arkadaşlar koledok kanalına dökmesini sağlar. Bu da arkadaşlar ne olacak? Safra kesesi olacak. Cevabımız ne oldu? Gastrin, bikarbonat, safra kesesi. Cevabımız Denizli oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar kaslarla ilgili. Bir kas demetine tepki şiddetinin uyartı şiddetine bağlı değişimi gösterilmiş diyor. Bakın uyartı şiddeti arttıkça arkadaşlar tepki şiddeti de artmış. Bu kas demetinde olur. Ama kas lifi deseydi arkadaşlar kas lifinde olmazdı. Ya hep ya hiç kuralına uyacaktı. Yani tepkisi belli olacaktı ve orada sabit olacaktı. Buna merdiven etkisi diyoruz arkadaşlar.
E, buradaki sebebi ne? E, kas demeti içerisinde arkadaşlar eşik şiddetleri farklı olan kas lifleri var. Yani düşünün ki işte bu üç voltla uyarılıyor, bu beş voltla uyarılıyor, bu da on voltla uyarılıyor. Sen diyelim ki üç volt verdiğin zaman bu demetteki sadece şu kas lifi uyarılacak. Diğerleri uyarılmayacak. Tepki o yüzden ne olacak? Az olacak. E beş verdiğimiz zaman hem üçlük hem de beşlikle uyarılanlar bu sefer e, uyarılacak. Bu sefer tepki şiddeti artar. on volt verdiğimiz zaman bakın her üç lifte uyarılacağı için bu kasın tepkisi ne yapacak? Daha da artacak. Derken daha sonra arkadaşlar en yüksek eşik şiddetine ulaştıktan sonra ne yapar? O hızda sabit kalır diyoruz. Tamam, diyor ki kas demetinde merdiven etkisi görülür. Evet, giderek artmış. Kas demeti tüm uyaranlara diyor e, aynı şiddette tepki vermiş. Arkadaşlar bakın uyarı şiddeti artmış ama burada tepki vermiş, takmamış bizi. Burada eşik şiddetinin üzerine çıkamamışız demek ki. Gene vermişiz, gene takmamış bizi. Ha bakın eşik şiddetine eşit üzerindekileri alabiliyor. Burada ne olmuş? Uyartı verilince bu şekilde tepki oluşmuş. Şurada eşik şiddetin altındakileri arkadaşlar tepki verilmemiş. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir oldu. Aşağıdaki şekilde bir kişinin yakındaki kuş yuvasına baktığı andaki algıladığı görüntü göstermiş. Bakın kuş yuvasına bakıyor. Arkayı tabii ki bulanık görüyor. Çünkü yakına baktığımız zaman ne olur arkadaşlar? Kirpik kasları kasılır. Mercek bağları gevşer ve mercek kalınlaşır. Ama uzaktakine baktığımız zaman da ne olur arkadaşlar? Kirpiksi kaslar gevşer, mercek bağları gerilir ve mercek incelir. Dolayısıyla bize ne diyor? E, kulübeye bakıp diyor net görmeye başlaması. Yani yakındayken uzağa bakıyor. Hangileri görev alır? E, mercek görev alıyor zaten. İnceliyor uzağa baktığımız zaman. Değil mi? Asıcı bağlar ne yapıyor? E, geriliyor. Kirpiksi kaslar zaten gevşiyor. Cevabımız Edirne olacak. Böbreklerin vücutta görevleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Su ve tuz dengesini ayarlamak. Yani süzüyor, geri emiyor, suyu, tuzları filan bunu ayarlıyor. Boşaltım ürünlerini vücuttan uzaklaştırmak değil mi? Üre gibi, amonyak gibi, ürik asit gibi. Ondan sonra cuma suda arkadaşlar boşaltım atığıdır. Bunu arkadaşlar ne yapıyor? Uzaklaştırıyor. Eritropoietin hormonu arkadaşlar ne işe yarıyordu? Hatırlayalım. Eritrosit. Bakın ismi de oradan geliyor. Eritrosit ne demek? Alveolar. İşte kırmızı ilikteki arkadaşlar alveolar yapımını uyarıyordu. Hatta o yüzden böbrek yetmezliği gören insanlarda arkadaşlar kansızlık görülebilir. Bunun nedeni eritropoietin hormonudur. Bunun yüzde doksanı böbrekten salgılanır. yüzde onu ise arkadaşlar karaciğerden salgılanır diyebiliriz. Cevabımız Edirne olacak. Evet, on üç soru arkadaşlar e, ekoloji ile ilgili bir hayvan popülasyonunda diyor zamana bağlı büyüme hızı değişimi. Arkadaşlar bakın dikkat edin bu sorulara. Bakın büyüme hızı diyor. Birey sayısı demiyor.
Bu tuzak bir sorudur yani. Bu var ya, bu çok hata yapılan bir şey sorudur. Basit gibi görünüyor. Ekoloji basit bir konu ama işte bu tarz şeylere dikkat etmeniz lazım. Bakın büyüme hızı artıyor. Büyüme hızı azalıyor. Büyüme hızı nedir arkadaşlar? Bunu ivme gibi düşünebilirsiniz. Büyüme hızı azalır ama popülasyon yine büyüyebilir. Yani bugün buraya beş kişi geldi. Yani üç kişi geldi. Öbür gün bir kişi geldi. Büyüme hızı azalıyor. Ama buranın birey sayısı artıyor değil mi? Dikkat edelim buna. Burada arkadaşlar her aralıkta birey sayısı artıyor. Birey sayısının en fazla olduğu evre diyor T'dir. Kesinlikle doğrudur. Değil mi? Çünkü burada birey sayısı en sonunda en fazladır. Bakın dikkat edin buna. Burada sanki birey sayısı azalırmış gibi düşünmeyelim. Diyor ki N evresinde birey sayısı azalmaktadır. Yanlış. E, çevre direnci M evresinde yoktur diyor. Ya birey sayısının olduğu her yerde çevre direnci tabii ki vardır. Popülasyon yoğunluğunun en fazla olduğu evre diyor L'dir diyor. E, popülasyon yoğunluğunun en fazla olduğu evre tabii ki T'dir. Birey sayısı orada en fazladır. O zaman cevabımız ne oldu? Adana mı oldu? Bak, bu güzel bir soru. Bunda düşmeyin. Aşağıda eşeyli üremeyle çoğalan diyor elma bitkisine bazı bölümler gösterilmiş diyor. Buna göre bu ağacın kök hücrelerinin diyor e, genetik yapısıyla aynı genetik yapıya sahip olan kısımlar. Arkadaşlar bunu da bizim gibi düşünün. Bakın bizde nasıl e, vücut hücrelerinin kromozom sayısı falan aynıysa, genetik yapısı aynıysa yani, değil mi? Kök bizim bacağınız gibi düşünün yani. Gövde karnınız işte yani. E, yaprak değil mi? Parmaklarınız filan. İşte bu şekilde düşünün. Farklı olan ne olur? Döllemeyle oluşan şeyler farklıdır. Mesela bizde ne farklıdır? Yumurta ve sperm farklı olabilir. Yani vücut hücrelerimizden daha farklı genetik yapıda olabilir yani. Sperm ve yumurtamız. Şimdi burada arkadaşlar döllemeyle oluşan yapılar. Bakın meyve döllemeyle oluşmaz. Yani burada döllenmiş hücre bulunmaz. Döllenmiş hücre nerede olur? Bakın yumurta döllenir. E, zigot oluşur. Zigot embriyo oluşturur. Bakın bu döllenmiştir. O yüzden dışarıdan buraya gen karışmıştır değil mi? Polen gelmiş, döllenmiş burası yani. Endosperm arkadaşlar üç M burası değil mi? E dışarıdan polen geliyor, işte spermlerin bir tanesi bunu döllüyor. Triploid çekirdek oluşuyor. Polar çekirdekleri döllüyor. Triploid çekirdek oluşuyor. Bu da ne yapıyor? Endospermi oluşturuyor. Bakın bunlar farklıdır, diğerleri aynıdır. Ondan sonra gövde, yaprak, meyve bunlar arkadaşlar vücut hücreleri gibidir bunlar bizdeki gibi. Dolayısıyla bunların genetik yapısı aynıdır. on ikinci soru ne diyor? Aşağıdaki şekilde bir bitkinin gövdesine alınan enine kesitte X kısmı gösterilmiş. X nereye gösteriyor arkadaşlar? Burada tam görünmüyor. X arkadaşlar ksilemi gösteriyor. Damar kambiyumu zaten aradadır. İçte ksilem vardır. Şu dıştaki de arkadaşlar nedir? Floem'dir. Şimdi bize ne diyor? X'in taşıdığı sıvı incelenecek olursa. Arkadaşlar ksilem ne taşır? Su ve mineral taşır. Bunu biliyoruz ama burada hormonda yanılmayın. Arkadaşlar kökte sentezlenen sitokin hormonu ksilemle beraber bitkinin üst kısımlarına taşınabilir. O yüzden e, ksilemde sitokin hormonu bulunabilir. Cevabımız burada E olacak.
on üçüncü soruda arkadaşlar bitkilerde görülen hangileri tropizma ve nasti hareketleri için ortaktır? Arkadaşlar tropizma neydi? Yönelim hareketi. Nereden kaynaklanır bu? Asimetrik büyüme, yani oksinden kaynaklanır. Peki nasti hareketine bu arkadaşlar turgor basıncının ani değişimiyle kaynaklanır. Anlık böyle açılıp kapanma hareketidir. Dolayısıyla burada büyümeden kaynaklanmaz bu. Tropizma büyümeden kaynaklanır ama nasti hareketleri turgor basıncı değişiminden kaynaklanır. Tropizma arkadaşlar belli bir yönü vardır. Işık ne tarafa geliyorsa ona doğru yöneliyor mesela. O yüzden artı eksi deriz değil mi? İşte pozitif fototropizma, negatif fototropizma. Artı eksi olması yön olduğunu gösteriyor. Ama nasti'de biz ne deriz? İşte termonasti, fotonasti falan deriz. Yönünü belirtmeyiz yani. Çünkü yönü yoktur. Işık ya vardır ya yoktur yani. Ama tropizmada ışığın nereden geldiği önemlidir. İkisi de uyarana karşı tepki veriyor. Uyaran yönüne bağlı olarak gerçekleşen tropizmadır arkadaşlar. Asimetrik büyüme sonucu gerçekleşen de nedir? Tropizmadır. Diğer turgor basıncıyla oluyor. Cevabımız ortak soruyor Adana'dır.